Neleri istemiyorum peki ben? E-ticaret istemiyorum. Pazar yerleriyle alakalı eğer firma listeme giren birileri olduysa bunları ayıklamak istiyorum. E-ticaret istemedim. Daha sonra zaman zaman yine tamirat, tadilat ya da dekorasyon işleri yapanlar da benzer şekilde anahtar kelimelerde karışabiliyor bu sektörde. O zaman ne yapacağım? Buraya mimarlık ofisi, tasarım diye yazdım. Ve daha sonra bir de danışmanlık olsun. Bu sektörde yine danışmanlık veren firmalar varsa ya da web sitesinde bu ifadeler geçiyorsa bana düşük skor versin ve ayıklamama yardımcı olsun. Kriterlerimi yazdım ve şimdi gönder dedim. Bu firma bu bilgiler gönderildikten sonra tekrar diğer tarafa gidiyorum. Az önce gösterdiğim liste bu şekildeydi. Gördüğünüz üzere burada şu başlıklar mevcut değildi. Şimdi bu otomasyon çalışıyor. Nasıl çalışıyor? Firmanın web sitesine gidiyor. Buradan bir firma özeti getiriyor. Hangi ürün alanında çalıştığını listeliyor. Daha sonra firmanın web sitesinden getirdiği bilgilerle benim verdiğim kriter setini bir araya getiriyor, harmanlıyor, yorumluyor ve bir değerlendirme yazıyor. Ve daha sonra bu değerlendirmenin ardından 1 ile 5 arasında bir skor veriyor. Uygunluk skoru 1 en ilgisiz, alakasız, yani benim aramak istemediğim kriterlerime uymayan firmalar. 5 de en ilgili tam hedef firma. Şimdi burada bir taraftan çalışmaya devam ediyor. Daha sonra benim formda en başta tetiklerken verdiğim kriter setine göre bir değerlendirme gerçekleştiriyor. Bu değerlendirmede neler var? Firma seramik kaplama malzemeleri bulunması gereken bir ürün kategorisi barındırmasına karşın e-ticaret özellikleriyle ilgili bir yapıya sahip. Çünkü ben kriterlerimde e-ticareti olumsuz yazmıştım. Yani bulunmaması gerekiyor demiştim. Ama seramik kaplama malzemeleri ya da duvar karoları ya da yer karoları ile alakalı bir anahtar kelime girmiştim. Bunlar olmasına rağmen şeklinde bir yorumlama yaptı. Ayrıca mimarlık ve tasarım hizmetleri sunmamaktadır ki bu benim için iyi bir şey. Şimdi bu değerlendirme notlarının arkasından bir uygunluk skoru verdi. 1 en ilgisiz, 5 en ilgili alakalı şeklinde. Buraya baktığımda ise toplamda 4 puan vermiş. Burada genel mantık itibariyle kurguyu değiştirirsek 1 ile 5 arasında değil de 1 ile 10 arasında da yapabiliriz ya da 100 üzerinden de puanlama yapabiliriz. Burada 1 ve 5 üzerinde yaptığında nihayetinde bir yapay zeka değerlendirmesine ve otomasyonuna bağlı olarak çalışıyor bu. Burada 4 ve 5 bizim için en ilgili olarak düşünebiliriz. Ben genelde bu sonuçları filtreliyorum.